Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var bildiğiniz gibi. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz. Üniversite adayları için yol gösterici olmaya gayret edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde yer alan ve Başkent Üniversitesi'nde yüzde yüz İngilizce ve yüzde yüz Türkçe eğitim programlarıyla ön plana çıkan hemşirelik bölümünü daha yakından tanıyacağız. Merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını alacağız. Başkent Üniversitesi Hemşirelik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Azize Karahan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Hemşirelik Bölümünden iki bin on sekiz yılında mezun olan ve şu anda Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'nde Dahiliye Servisi sorumlu hemşiresi olarak görevine devam eden Nimet Nur Kurucu bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ve öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Hemşirelik Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Zeynep Şenlik de bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Çok teşekkür ediyoruz biz de.
Teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız bizlere. Evet Azize Hocam, aslında hemşirelik bölümü gerçekten özel bölümlerden bir tanesi. Sağlık alanında çalışmayı hedefleyen pek çok adayın aslında değerlendirmeye aldığı bir bölüm. Başkent Üniversitesi sağlık alanında kurulmuş ilk vakıf üniversitesi. Bu anlamda tabii ki çok kıymetli bir altyapısı var alanınız için, bölümünüz için. Ve ben girişte de ifade ettim hocam, yüzde yüz İngilizce ve yüzde yüz Türkçe programlarıyla da dikkat çekiyor bölümünüz.
Evet. Evet.
Tabii ki adaylar için bu da önemli bir bilgi ama daha ayrıntılı bilgileri sizden alalım istiyoruz. Hocam hemen size sözü bırakıyorum.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Önce kısa bir tarihçemizden bahsedelim. Yani aslında bölümümüz bizim üniversitemizin kurulduğu ilk aşamadan beri olan bir bölüm. doksan dokuz yılında, doksan dokuz iki bin eğitim öğretim yılında yani Türkiye'de sağlık bilimleri alanında ilk kurulan fakültenin e, altyapısı içinde e, yer aldık. Yani onunla da gurur duyuyoruz. E, Üniversitemizin böyle bir ön, öncülüğü misyonu var. E, ve arkasından iki bin altı e, yılında e, yüksek lisansa başladık, yüksek lisans eğitimi ve e, iki bin on beş yılında da doktora eğitimimiz başladı.
E, iki bin yirmi iki yılında İngilizce e, hemşirelik bölümümüzde e, eklendi. E, biraz program yapımızdan da bahsedelim adaylarımız için. E, biz e, yani klasik model hemşirelik olarak bakıldığı zaman bir de entegre ve yarı entegre e, modele göre eğitim veren farklı yapılar var. Biz e, bunlardan yarı entegre model dediğimiz bir modelle e, eğitimimizi sürdürüyoruz. E, bu yapı içinde aslında biz e, sağlıklı bireyden başlıyoruz. E, hastalığı olan bireye kadar giden bir süreci e, takip ederek eğitimimizi yapılandırıyoruz. E, yine bu yapı içerisinde e, bireyden e, topluma doğru gidiyoruz, basitten karmaşağa doğru giderek e, bu şekilde bir yapılandırmada aslında öğrencileri e, mümkün olduğu kadar e, sağlıklı bireyi öncelikli olarak tanıtarak daha sonra aşama aşama e, hastalığa sahip olan birey ve bu hastalığa sahip olan bireylerde karmaşık e, sağlık sorunlarına sahip bireylere doğru bir e, yapılandırmayla derslerimizi veriyoruz. E, bu yapı içerisinde ilk e, aşamada e, sağlık kavramı, hemşirelik e, kavramı, toplum gibi temel kavramları işliyoruz. E, arkasından öğrencilerimiz e, sağlıklı bireylerin olduğu e, ortamlarda uygulamalarını gerçekleştiriyorlar. İşte okullar, kreşler, iş yerleri, huzur evleri gibi. Biz çok yönlü olarak öğrencilerimizin hemşireliğin doğasına ve yapısına da baktığımızda her alanda uygulamaları gerçekleştirmesini istiyoruz. Birinci sınıfı bu şekilde tamamladıktan sonra daha sonra öğrencilerimiz yavaş yavaş böyle hastalık kavramına doğru bir geçiş yapıyorlar ve temel hemşirelik becerilerini de bu aşamada kazanıyorlar. Temel hemşirelik becerilerini kazandırırken de klinik uygulamalara ve sahaya çıkmadan önce öğrencilerimize beceri laboratuvarında bu beceri eğitimini vererek donanımlı hale getirmeye çalışıyoruz ve klinik ortamı hazırlıyoruz. Sonraki yıllarda klinik ortamlarda ve diğer toplum sağlığı ile ilgili alanlarda uygulamalara çıkmaya başlıyorlar öğrencilerimiz. Toplum sağlığı merkezleri veya hastaneler bu kapsamda yer alıyorlar. Son sınıfta öğrencilerimiz tamamen uygulama odaklı gidiyorlar ve bu süreç içerisinde de farklı alanlarda birer aylık uygulama gerçekleştiriyorlar. İntern hemşire olarak bu süreçte deneyim kazanmış oluyorlar. Yine program yapımıza baktığımızda biz hani hedef olarak öğrencilerimizi özellikle eleştirel düşünebilen, problem çözme becerisi yüksek olan, işte ekip çalışmasını benimseyen, yaşam boyu öğrenen ve bu süreç içerisinde kriz durumlarını yürütebilen, iletişim becerisi güçlü olan kişiler olarak yetiştirmeye çalışıyoruz ve bu boyutta da farklı dersleri almasını destekliyoruz. Özellikle yaşam boyu öğrenme sürecinde öğrencilerimiz son sınıfta e, bilgiye ulaşma ve proje derslerini alıyorlar ve e, sadece e, bulundukları ortamda ve öğrenci olarak değil, e, mezun olduktan sonra da yaşam boyu bilgiye nasıl ulaşacaklar bu süreçleri öğrenmiş e, oluyorlar. Aynı zamanda öğrencilerimize toplamda on iki seçimlik ders veriyoruz ki bu on iki seçimlik ders öğrencilerin ilgi alanlarına yönelik olarak tercih yapmalarına da yardımcı oluyor. Bu seçimlik dersler hemşireliğin farklı alanlarından dersleri içeriyor. Mesela geriatri hemşireliği, onkoloji hemşireliği, yeni doğan hemşireliği gibi öğrenciler ilgi alanlarına göre bir tercihte bulunabiliyorlar. Ders yapımızı da bu şekilde özetleyebilirim.
Tabii dolu dolu geçen bir dört yıldan söz ediyoruz ki hocam teorik bilgi kadar uygulamaların çok önemli olduğu, değil mi? Ön planda olduğu bir eğitim süreci. Çünkü hemşireliğin tabii doğasında var bu uygulamaların içinde olacak öğrencileriniz ki mezuniyet sonrası hocam işlerini layığıyla yapabilsinler.
Evet. Aynen. Evet.
Bu anlamda da tabii son yıllarını tamamen intern hemşire olarak geçiriyorlar.
Evet.
Hastanede oluyorlar birebir ve farklı alanları da gözlemleme şansı, değil mi?
Evet. Aynen, aynen.
Aslında sahip olmuş oluyorlar. Kıymetli bir süreç, zor bir süreç diyebiliriz. Ama hemşirelik hocam dinamik alanlardan bir tanesi.
Kesinlikle.
E, adayların e, sağlık alanında çalışmayı kabul eden adayların özverili çalışmayı da değil mi göz önünde bulundurmaları çok kıymetli diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ee, şöyle, e, hani hemşireliğin tanımına da baktığımızda e, aslında hemşirelik e, doğum öncesinden başlayıp yaşamın son gününe kadar e, bireylerin, e, toplumun, ailenin e, sağlığının korunması, geliştirilmesi, hastalık durumunda nitelikli tedavi ve bakım sürecinin gerçekleştirilmesinde rol olan bir meslek.
Neler söylemek istersiniz?
E, ve toplumsal sürece, dünyadaki değişimlere baktığımız zaman e, bir e, küresel yaşlanmadan söz ediyoruz. Yine küresel e, sorun, sorunlara baktığımızda, değişimlere baktığımızda e, işte küresel ısınma bile farklı sağlık sorunlarının ortaya çıkmasına sebep olabiliyor.
Evet.
Salgınlar çıkıyor ya da e, günümüzdeki savaşları dikkate aldığımızda Ee, özellikle yaşlanan has, e, yaşlanan bireyler, yaşlanan toplum, e, kronik hastalıklarındaki artış dikkate aldığımızda aslında hemşireliğe sürekli e, bir gereksinim var. E, ve dolayısıyla da dünya e, boyutuyla da baktığımızda hemşire açığı çok fazla.
Değil mi?
E, ve e, hemşireler yirmi dört saat aslında e, her zaman e, bireylerle e, iç içe olan, ona e, dokunan, bakımını üstlenen meslek grubu. Dolayısıyla da aslında kolay bir meslek grubu değil. Ama diğer taraftan yaşamlara dokunduğu için doyum noktası çok yüksek olan ve hani hayatları dokunduğu için de çok değerli bir meslek. E, ama bu süreci dikkate aldığımızda da özellikle öğrencilerimizin tercih yaparken e, kolay bir meslek olmadığı, çok yönlü olarak kendilerini geliştirmeleri gerektiği, e, farklı ani e, olarak gelişen, değişen durumlara hızlı adapte olması gerektiği, çabuk karar vermesi gerektiği, problem çözmesi gerektiğini bilerek bu mesleği tercih etmesi gerekiyor.
Muhakkak. Hı hı. Çok kıymetli.
Yani empati, iletişim çok önemli bu meslekte. Şefkat, merhamet çok önemli.
Çok önemli.
E, Bu boyutları dikkate alarak hani mesleği tercih etmeleri önemli.
Ben gerçekten bu mesleğe uygun muyum? Ger- bu soruyu sormaları lazım.
Kesinlikle öyle.
Mezunumuzu biraz daha yakından tanıyalım. Sevgili Nimet Nur Kurucu, tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Siz iki bin on sekiz yılında mezun olmuşsunuz. Yüksek lisansınızı da yine Başkent Üniversitesi'nde yapmışsınız.
Evet, evet,
Zaten Başkent Üniversitesi'nden ayrılmamışsınız da.
<laughs> evet.
Yine Başkent Üniversitesi Hastanesi'nde sorumlu hemşire olarak devam ediyorsunuz görevinize.
Öyle de devam ediyorum.
Nasıl tercih ettiniz hemşireliği?
Doğru. Ee, şöyle aslında benim e, bayağı uzun bir süredir aklımda olan bir şeydi. Yani hemşirelik mesleğine hep bir böyle bir e, merakım vardı liseden itibaren. Ya, e, lise tercihlerinde o zaman e, sağlık meslek liseleri vardı. Hani öyle başlayıp üniversitesine devam edeyim diye düşündüm.
on oldu.
Orada yapamadım. Daha sonra bu bir hırs oldu, bir şey oldu. Bir şekilde üniversitesini kazandım. Yani e, çok isteyerek seçtim bu mesleği. E, hocamın dediği gibi gerçek anlamda e, merhamet, vicdan, empati duygusunun çok yüksek olması gereken bir şey, e, bir meslek seçimi. E, daha sonrasında e, üniversite tanıtımlarıyla beraber aslında biraz başladım.
Geldiniz mi tanıtım günlerine?
Evet, tanıtımlara katılmıştım. Aynı zamanda birkaç daha Ankara'daki üniversitelere katılmıştım ama burası ayrı bir şekilde beni cezbetti diyebilirim.
Evet.
İlk tercihimdi burası e, ve öyle de oldu.
Ve kazandınız.
Evet, kazandım.
Nasıl geçti öğrencilik? Az önce aslında Azize Hocam çok da güzel anlattı. O süreç gerçekten yoğun bir süreç ama nasıl, siz nasıl yorumlarsınız?
Tabii. Ee, Aslında şöyle, üniversite hayatımı çok dolu yaşadığımı söyleyebilirim. Topluluklarda e, bulundum. Halk oyunları topluluğundaydım. Onunla beraber e, birçok yere, yerlere gittim, birçok seyahat yaptım, yurt dışlarına çıktım.
Hı hı.
Daha sonrasında e, bölümümde de Erasmus programı vardı. E, onu değerlendirdim. Onun için e, Almanya'ya gittim. üç ay Almanya'da staj yaptım. Ee, daha sonra yani hastanemizde birkaç yerlerde görevlendirildik yani o, o şekilde ilerledik ama yani gerçek anlamda üniversite <laughs> hayatım dolu dolu geçti diyebilirim.
Hı hı, hı. Ne güzel, Erasmus'u da değerlendirme fırsatınız olmuş.
Evet. Evet. Evet, bu şey tanıtım günlerinde vardı zaten hani böyle bir şey oldu.
Hı hı.
Ee, ben de değerlendirmek istedim. Sınavlarına girdim. Ee, çok da yardımcı oldular. Çok da güzel, çok keyifli bir süreçti. Bence her öğrencinin, evet her öğrencinin deneyimlemesi gereken bir tecrübeydi.
Güzel bir tecrübeyle döndünüz.
Ee, ora- oradaki farklı kültürler, farklı insanların işte sağlığa bakış açısını gördükçe mesleğe daha farklı bakmaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Onları deneyimledik.
Çok yer gördüm, <laughs> çok yer gezdim diyebilirim. Bayağı avantajı oldu benim için.
Ne güzel. Siz dahiliye servisinde çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu alanı kendiniz mi seçtiniz? Bu alanda çalışmayı kendiniz mi istediniz? Zannediyorum yüksek lisansınız da bu alan üzerine, değil mi?
Ee, evet, <laughs> dahiliye iç hastalıkları üzerine uzmanlaştım.
Yani hemşirelikte de aslında bir uzmanlaşma söz konusu.
Tabii ki, tabii ki bölüm bölüm istediğiniz e, bölümde nerede mutluysanız ona göre uzmanlaşabiliyorsunuz. Şöyle oldu, e, stajdayken zaten devamlı rotasyonlarımız oluyor. Her bölüm görme şansınız oluyor. E, dahiliye hem servis olarak hem hasta şey olarak çok beni çekti. Kendim istedim dahiliyede. E, orada devam ederken yüksek lisansa başladım.
Hı hı.
Daha sonrasında da yüksek lisansın bitiminden sonra da sorumlu hemşire oldum. Ve şu anda hala devam ediyorum. E, isteyerek seçtim. Evet, mutluyum da yani orada, evet.
Ne güzel.
<laughs>
Hocam bu aşamada hemen size dönmek istiyorum. Bu çok önemli bir konu. Tabii öğrencilerinizin böyle bir fırsatı oluyor. Ee, üniversite hastanesinde değil mi? Farklı alanları görebilme,
Evet.
Evet.
deneyimleyebilme ve aslında hangi alanda uzmanlaşmak isterlerse de o alanda ilerleyebilme şansları oluyor.
Tabii.
Bu çok önemli bir aslında fırsat.
Evet. Kesinlikle.
Henüz öğrenciyken. Neler söylemek istersiniz?
Yani şöyle, belki de hani bizim en büyük şanslarımızdan bir tanesi üniversitemizin e, sağlık e, alanında kuruluşlarının olması. E, Sadece Ankara değil, diğer illerde de e, kuruluşları olduğu için öğrencilerimiz e, yani dönem içinde Ankara'daki e, hastanelerimizde,
on dört.
Evet.
diğer hastanelere de uygulamaları çıkarıyoruz ama e, hastanemizin donanımının çok yüksek olması öğrencilerimiz de aslında eğitim niteliğini artıran bir e, bizim için pozitif bir e, geri dönüş oluyor.
Geri dönüş oluyor değil mi hocam?
Evet. Bunun yanında yaz stajlarında öğrencilerimiz diğer illerdeki sağlık kuruluşlarımıza da uygulama yapma imkanı bulabiliyorlar. Bu da çok büyük bir avantaj. Hemşirelik baktığımız zaman zaten hani tanımda da söylemiştim. Yani sağlıklı bireylerle başlayarak hastalık durumunda da bireylerin bakım ve tedavisini üstleniyor. Aslında bu şöyle bir avantaj da getiriyor. Yani çok farklı alanlarda çalışma imkanı sunuyor. Eğer yani öğrencilerimiz kendisini diyelim ki sağlıklı bireylerle daha iyi hissediyorsa işte okul, kreş, farklı alanlarda çalışıyor ve burada hani kendi deneyimini arttırabiliyorlar.
Hı hı, hı hı.
Bu şekilde çalışan mezunlarımız da var. İstiyorlarsa eğitim alanında yer alabiliyorlar ama klinik ortamlarda da çalışabiliyorlar.
Devam edebiliyorlar. Hı hı.
Klinikte çok farklı seçenekler var. Hani lisansüstü eğitimlerle uzmanlaşabiliyorlar ama aynı zamanda bizim özel dallarımız var.
Evet.
Bu dallarda da kendilerini geliştirebiliyorlar. İşte yara bakım hemşireliği, enfeksiyon hemşireliği, nütrisyon hemşireliği gibi gerçekten çok çok farklı alanlar var. Ben o yüzden hep öğrencilerimize, yani belki hemen seçemeyeceksiniz ama uygulamalara E, çıktığınız zaman mutlaka kendinize ait hissedeceğiniz bir yeri bulacaksınız ki e, bazıları mesela şu teknolojinin gelişmesiyle birlikte e, hızlı işte tempolu e, klinikleri seviyorlar, yoğun bakımları tercih edebiliyorlar, acil ünitelerini tercih edebiliyorlar. Ya da Nimet e, mesela hani e, kronik hastalığı olan e, bireylerle yakın çalışıyor.
Evet.
E, bu çok büyük bir empati istiyor. Çünkü çok zor süreçte olan e, hastalarla
Mesela diyabet gibi, değil mi?
Tabii.
karşılaşıyorlar.
Tabii ki.
E, ve bu insanların bakımını üstlenmekten büyük keyif alıyor.
Evet.
Bu şekilde tercih eden öğrencilerimiz de oluyor. Bizim herhalde mesleğimizin en güzel noktası bu. Yani e, her gelen aslında e, bizim e, öğrencimiz olduktan sonra, kendi, mezun olduktan sonra kendilerine ait hissettikleri, ifade edebilecekleri bir yer bulabiliyorlar.
Ve farklı tecrübelerle de aslında ilerlemek istedikleri alanı tercih edebilip, değil mi hocam?
Tabii ki.
Evet, kesinlikle.
Mezuniyet sonrası için çünkü önemli.
Tabii ki.
Buyurun.
<laughs> Evet, yani şöyle e, hasta çeşitliliği çok fazla mesela.
Var mı bu anlamda eklemek istedikleriniz?
Genel cerrahi alanını seçebiliyorsunuz, e, dahiliye alanı seçebiliyorsunuz e, ya da pediatri seçebiliyorsunuz. Nerede mutluysanız, evet, çocuklarla.
Çocuklarla olmak isterseniz.
E, yani kendinizi geliştirmek istediğinizde ve o mesleğe ait hissettiğiniz zaman e, gerçekten ilerliyor ve çok mutlu oluyorsunuz bu konuda. Yani gerçek anlamda mesleğinizi severek yaptığınızda o doyuma da ulaşmış oluyorsunuz. Tabii bu hem eğitimle gelen bir şey. Hani üniversitede verilen eğitimle aslında kökten başlıyor birazcık.
Evet.
Hani biraz böyle eğite eğite en son hastayla karşılaşıyorsunuz. Hasta ve hasta psikoloji, hasta yakını psikolojisi bambaşka bir şekilde ilerliyor ve ona göre şekilleniyorsunuz ve e, aslında şöyle normal sosyal hayatınızda da yansıyor bir şekilde bu. Hani bir yerde karakterinizi şekillendiriyor böyle bakma düşünceniz. Yani ben şu an gerçekten mutluyum olduğum yerden.
En güzeli de bu herhalde.
Evet, evet.
Başarılar diliyoruz alanınızda.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ve dördüncü sınıf öğrencimiz sevgili Zeynep Şenlik. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Şu an Zeynep intern hemşire olarak değil mi? Başkent Üniversitesi Hastanesi'nde aslında görev de yapıyorsunuz diyebiliriz herhalde.
Evet. Hı hı. Evet. <laughs>
Ee, uygulamanın tam da içindesiniz.
Evet.
Ben tabii bu süreci de konuşalım ama siz hemşireliği nasıl tercih ettiniz? Tanıtım günlerine gelmiş miydiniz?
Evet geldim. Ee, sorularımı da sordum gerçekten. Çok araştırarak seçtim. Çünkü bir ömür boyu bu meslek artık bizim kimliğimiz haline geliyor.
Evet.
Ben Fen Lisesi mezunuyum. Ee, tercih zamanında da sağlıkla ilgili bir bölümde çalışmak istiyordum. Daha sonrasında da e, buraya geldim. Mesleki beceri laboratuvarımızı gördüm, kütüphanemizi gördüm, e, kampüsümüzün büyüklüğünü gördüm. Gerçekten bu çok e, şey yaptı bende, yani önemli oldu tercih etme e, etme açısından.
Hı hı. Tabii bölüm meslek seçecekleri kadar üniversitede tercih edecekler öğrenciler.
Evet. Sonuçta dört yıllık bir süreç bu da.
Önemli.
Evet.
Evet. Nasıl geçiyor öğrencilik peki?
E, daha <laughs> Öğrencilik çok güzel geçiyor benim için. Ee, şu an hemşirelik topluluğunda aktif olarak rol alıyorum. Ee, birçok aslında e, hemşirenin toplumu bilinçlendirici, eğitici rolünü de arkamıza alarak çok güzel işler yapıyoruz. Ee, çok güzel e, toplumsal mesajlar veriyoruz. İşte Başkent Hemşirelik Topluluğu sayfasında e, birçok e, şeylerimiz var, paylaşıyoruz, video çekiyoruz. Örneğin e, meme kanseri farkındalığı için Pembe Top Filede diye bir voleybol maçı düzenlemiştik. Ee, aynı zamanda evet çok yoğun bir tempomuz var. Ee, şu anda da yoğun bakımdayım ama e, kampüste de iç içeyiz. Ee, hep birlikte çok güzel sosyal faaliyetlerimiz de oluyor. Ee, bu bakımdan çok önemli.
Yoğun bakımda şu anda çalışıyorsunuz, görev alıyorsunuz.
Evet.
Aslında e, mezuniyet sonrası için önemli adımlar atıyorsunuz. Nasıl geçiyor? Siz hangi alana daha çok ilgi duydunuz bu anlamda? Bu sene herhalde değil mi? Bu anlamda size bir yol gösterici olacak.
Hı hı. Evet, kesinlikle katılıyorum. Ben de hani mezun olduktan sonra bir yoğun bakımda çalışmayı çok istiyorum. Tempolu bir iş kesinlikle benim kendi karakterime daha uygun olduğunu düşünüyorum.
on dokuz oldu.
Ee, daha sonrasında seçmeli derslerimize de Azize hocamızın bahsettiği gibi palyatif bakım ve onkoloji hemşireliği seçmeli derslerini aldıktan sonra iç hastalıkları hemşireliği üzerine uzmanlaşmak istediğimi fark ettim.
Hı hı.
Ee, tabii ki mezun olduktan sonra biraz klinik deneyim, onun üstüne uzmanlaşarak klinisyen olarak çalışmayı istiyorum ben de.
Hı hı. Böyle uygulamaların içinde olmak, eğitimin önemli bir parçası olması, e, eminim öğrenciliğinizde çok önemli avantajları beraberinde getirecek.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şimdiden hissediyor musunuz o avantajları peki?
Tabii ki hissediyorum. Ee, ve şu anda e, Başkent Üniversitesi Ankara Hastanesi'nde e, staj yapmamız, Başkent Üniversitesi'nde okumamızın e, yani çok büyük avantajları var aslında. Hastane ortamına çok hakimiz. İşte evraklar, klinik e, kurallar, prosedürler. Mezun olduktan sonra ben de başkentte çok, Başkent bünyesinde çalışmayı çok istiyorum. Çünkü artık burası bizim evimiz gibi oldu bir yerde. E, hocalarımız bizi çok destekliyor. Örneğin ben e, TÜBİTAK projesinde görev aldım.
Evet, bunu da konuşalım. Ne güzel, önemli projelerde yapmışsınız.
Evet, çok güzel projelerde yer aldım. Ee, Daha sonrasında bir uluslararası bir e, sözel e, bildirimiz vardı.
Hı hı.
Onu e, uluslararası bir kongrede sunma imkanına eriştim. Daha sonrasında e, İngilizce e, bir dergide makalemiz de yayınlandı. Bilgiye ulaşma dersi kapsamında. Yani aslında hastalık, doğum, ölüm, süreç ve e, akademik anlamda da burada çok şeyler katıyoruz kendimize. Örneğin e, bir literatür nasıl taranır, makale nasıl yazılır, bunlar da çok önemli bir şey.
Değil mi?
Çünkü mesleğimizi geliştirmek adına e, kendimiz de evet güncel kalabilmek adına, kanıta dayalı uygulamaları gerçekleştirebilmek adına e, çok önemli oldu.
Güncel kalabilmek adına.
Hocalarımız da gerçekten e, buradaki e, mevcut sayımızın az olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü diğer üniversitelerde mevcut sayıları daha fazla. E, kalabalıkta kaybolmuyoruz yani potansiyelimiz keşfediliyor. Hocalarla iç içeyiz sürekli. Bir şey yapmak istediğimizde çok yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Burası artık bir aile yani evimiz gibi oldu.
Ne güzel ifade etti değil mi hocam sevgili Zeynep?
Kesinlikle.
Aslında tabii kişinin kendi tecrübelerini dinlemek, kişinin kendisinden duymak bence adaylar için de çok önemli.
Evet.
Bence bu da bir yol gösterici olacak. Acaba ben bu meslek için uygun aday mıyım?
Hı hı.
Bu çok önemli bir soru. Özellikle de hemşirelik gibi sağlık alanında çalışmayı hedefleyen adaylar için.
Evet.
Peki kampüs hayatı nasıl geçiyor bu anlamda?
Kampüs hayatımız gerçekten çok güzel.
Özleyecek misiniz?
Özleyeceğim. Ben bir de ders çalışmayı çok seven bir <laughs> öğrenciyim. Yani böyle mezun olduğuma üzüle, üzülüyorum ama tabii ki çok da heyecanlıyım. Buradaki bilgilerimi kliniğe aktarmak için sabırsızlanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Artık hemşirelik unvanını da alarak.
Ne güzel. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Devam etsin. E, hocam şimdi girişte de ifade ettik. yüzde yüz İngilizce programınız da var.
Evet.
Şimdi bu da çok kıymetli gerçekten. Bunu biraz konuşalım mı? Hangi adaylar için daha çok ön plana çıkıyor hocam?
Tabii ki. Ee, şöyle aslında e, Türkçe programı olsun, İngilizce programı olsun, e, hemşireliğin hani e, dünyadaki e, evrildiği sürece baktığımız zaman e, zaten e, dünyada hemşire açığından bahsetmiştik ve e, hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde e, çok fazla hemşireye ihtiyaç var e, ve donanımlı hemşireye ihtiyaç var.
Evet.
Biz hani hedef olarak e, bu dünyanın değişen süreçlerine uyum sağlayabilen, e, yakalayan ve yönetebilen e, mezunlar vermek istiyoruz. E, bu anlamda da aslında Türkçe programın yanında İngilizce hemşirenin olması da e, çok e, gerekli oldu. E, aslında bu süreç e, doğal olarak kendiliğinden çıktı. Çünkü e, Türkiye'nin potansiyeline baktığımız zaman ulusal e, kendi e, iç yapımız içerisindeki hastalarımızın yanı sıra uluslararası düzeyde de aslında biz çok fazla e, hasta kabul etmeye başladık. Artı hani dünyadaki açık nedeniyle de e, uluslararası düzeyde bir hemşire hareketliliği de oldu. Bizim mezunlarımızdan da çok farklı ülkelerde, işte Amerika'sından tutun İngiltere'sine, Almanya'sına kadar mezunlarımız hastanelerde çalışılıyor, çalışıyor ve hani tercih edilmeleri de bizim açımızdan aslında e, mutluluk verici. E, tabii biz isteriz mezunlarımız kendi ülkemizde kalsın, e, kendi e, işte ülkemizdeki insanlara hizmet etsinler ama bu bir tercih.
Muhakkak, muhakkak.
Hani kendileri nerede hissediyorlarsa gidebilirler.
Tabii.
E, İngilizce hemşirelik yapısı olarak aslında Türkçe programla birebir aynı ama tamamen yüzde yüz.
Değil mi? Öğrenim dili değişiyor hocam burada. Eğitim dili değişiyor sadece.
Efendim? Evet, evet, sadece dili değişiyor. Onun dışında ama program olarak tamamen e, aynı.
Evet.
E, aynı felsefeyle gidiyoruz.
yirmi dört olduk.
E, şimdi ikinci sınıflarımız var.
Ve ak öyle mi? Şu anda ikinci sınıftalar.
Evet, evet, İngilizce hemşirelikte.
yüzde yüz İngilizce programı. Onların da mezunları tabii bir iki yıl sonra değil mi hocam?
E, ilerleyen dönemde <laughs> göreceğiz inşallah.
<laughs> Göreceğiz.
Evet.
Belki de konuk edeceğiz. Akreditasyon önemli. Çok az bir vaktimiz kaldı ama bu akreditasyonu da konuşmak gerekir diye düşünüyorum hocam adaylar için.
Evet, evet.
Ee, biz e, hemşirelik olarak Hemşirelik Eğitim Programlarının Akreditasyonu Derneği HEPDAK tarafından beş yıl süreyle tam akreditasyon aldık. Ee, bizim gurur duyduğumuz noktada e, Türkiye'deki tüm okullar içinde ilk kez beş yılı e, yani tam akreditasyonu alan okul olduk.
Hı hı.
Bizden sonra tabii ki alan e, okullar oldu ama hani e, bunu bu şekilde başarmak e, bizim açımızdan e, çok büyük bir mutluluk oldu. Tabii öğren
Eğitimde kalitenin önemli bir göstergesi diyebiliriz, değil mi hocam?
Evet, kesinlikle. Ee, yani akreditasyon gerçekleştirilirken zaten birçok niteliğe göre değerlendirme yapılıyor. Ee, ve çok e, titiz bir şekilde gerçekleştiriliyor bu değerlendirme. E, bu süreci hani başarıyla tamamlamış olmak da e, bizi mutlu etti. Hani ben e, adaylara belki şöyle bir e, ifadede bulunmak isterim. Yani tercih ettikleri, ettikleri okullar da değişebilir ama e, bir okul tercihinde bulunurken e, çok boyutlu bakmaları gerekiyor. Özellikle nitelikli ve az önce bahsettiğim gibi hani değişen dünyanın o, o gereksinimlerine yönelik olarak mezun olabilmek için bir kere altyapı çok önemli.
Evet.
İşte bu beceri laboratuvarlarının olması, sağlık kuruluşlarının olması, belki biz bu anlamda çok şanslıyız. Çünkü öğrencilerimizin uygulama alanları çok zengin ve bu zengin ortamda gerçekten çok nitelikli şekilde eğitim alıyorlar.
yirmi altıya doğru gidiyor.
Aynı zamanda akademik kadro da çok önemli. Çünkü hemşirelikte dokuz tane alan var ve bu alana hani hitap eden mutlaka akademisyenlerin ve güçlü akademisyenlerin olması gerekiyor. Biz bu anlamda da çok güçlü bir yapımız olduğunu söyleyebilirim.
Evet hocam.
Hani mezunlar da şey adaylar da hani özellikle okul araştırırken bu süreçlere bakarlarsa kendilerini hani çok güzel bir yerde bulabilirler.
Lütfen. Önemli. Ben son mesajlarınızı almak isterim ve mezunumuzla da başlamak isterim. Ne olur adaylara, üniversite adaylarına son mesaj?
Evet. Ee, şöyle gerçekten e, bu mesleği e, vicdanlı ve merhametli bir şekilde yapacaklarına inanıyorlarsa, hastaya dokunmaktan çekinmeyecek ve onun iyiliğini görebileceklerse bence kesinlikle tercih etmeye gereken bir meslek grubu.
Başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Bir öğrenci gözüyle de son bir mesaj alalım.
E, Ben de şöyle diyebilirim. E, Kesinlikle kendi kişisel özelliklerini iyi tanımasınlar. E, Şefkatli ve merhametli bakım verebilmek çok önemli. Ben de bu anlamda bir mesaj verebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Rica ederim. Sağ olun.
Hocam son mesaj, son söz sizin.
Ben e, adaylara şunu söylemek istiyorum. Bu kadar söylediğimiz e, ifadeler hani gözlerini korkutmasın. Eğitim sürecinde biz bu yönde gelişmeleri için onları destekleyeceğiz.
Tabii ki. Değil mi hocam?
Bekliyoruz. Evet.
Eğitim süreci önemli. Çok da yoğun bir, güzel bir süreç diyelim.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri paylaştınız,
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
tecrübelerinizi paylaştınız. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde yer alan ve yüzde yüz İngilizce ve yüzde yüz Türkçe programlarıyla ön plana çıkan hemşirelik bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz pek çok sorunun cevabını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.